Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde bildiğiniz üzere her pazartesi günü, her perşembe günü top açılımları geliyor. Bugün günlerden pazartesi günü, bugün günlerden arkadaşlar Gerrard, ondan sonra diğer epiklerin yer aldığı Liverpool'dan, Arsenal'dan, Manchester United'dan, Park Ji-sung gibi epiklerin yer aldığı bir epik top açılımı geldi arkadaşlar. Yani bu isimlerin yer aldığı bir epik top açılımı geldi. Ben de arka planda da görmüş olduğunuz üzere taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştiriyorum. Kısa videolara başladık, short videolara başladık. Short videolarımızı da izleyerek bizlere destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu an arka planda kendi stüdyomuzda değiliz. Onun için, e, seste veyahut da nasıl söyleyeyim bir kasma donma oluyorsa kusura bakmayın, özür dilerim bunun için. Ee, her akşam da canlı yayın açıyorum. Bugünkü canlı yayınımıza da hepinizi beklerim arkadaşlar. Güzel bir canlı yayın olma temennisiyle. Şimdi Lavia'nın üstüne tıkladık, gezindik biraz arkadaşlar, girdik çıktık. Ondan sonra geriye geldik. Szoboszlai'nin üstüne tıkladık, geri, geziniyoruz şimdi, girdik çıktık. Şöyle arkadaşlar en düşük kartları seçtik. Ondan sonra aşağı doğru iniyoruz. Tekrardan Park Ji-sung'a tıkladık arkadaşlar. Üzerinde birazcık gezindik. Ondan sonra şu şekilde arkadaşlar Gerrard'ın üstüne tıkladık. Gerrard'da birazcık gezindik. Ondan sonra arkadaşlar geriye geldik. Wilshere'nin üzerine tıkladık. Wilshere'nin üzerinde şöyle geziniyoruz arkadaşlar. Boostlarına, şeylerine bakıyoruz. Ee, şu şekilde kart tiplerini değiştirdik arkadaşlar. Şu şekilde. Sizlerin bu noktada bilmiş olduğunuz taktikleriniz, efendime söyleyeyim arkadaşlar, bu noktada çıkartmış olduğunuz toplar, oyuncular varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin görüşlerinizi. Sizlerin görüşlerinize de ihtiyacım var. Promosyon kod hakkında ve güncelleme hakkında bilgiler gelecektir. Pusuda kalın derim. İki iptal yaptık. Üçüncü arkadaşlar yüz e-futbol parasını ödedik. Bakalım Gerrard için top açılımımızı gerçekleştirdik. Kim gelecek?
İşte bu arkadaşlar. Bir epi'yi bulduk ama hangisi bilmiyorum. sekiz numarasıyla orta saha isim <clears throat> yüz beş yüz altı derecesine kadar yükselen isim Steven Gerrard. İşte bu arkadaşlar. Liverpool'un efsane ismi. İlk seviyesi seksen altı maxladığımızda yüz derecesine kadar yükselen buslu kartıyla beraber yüz altı derecesine kadar yükselen Steven Gerrard. Şimdi hemen ikinci taktiğimize geçiyoruz. Ben arkadaşlar bu taktiklerimizde bulabildiğim kadarıyla bütün taktikleri bulup paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam bir kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Ee, bu noktada dev çekilişimiz var. Bildiğiniz üzere yeni dev çekilişimizde de iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atıp yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak yazmanız yeterlidir. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de bunu da belirtmek istedim. Hemen şöyle arkadaşlar Gerrard'ın üzerinde birazcık gezindikten sonra boostlarına giriyoruz. Becerilerine, özelliklerine giriyoruz. Oradan relay var. Relay'e tıklayıp geri geldik. Ondan sonra tekrardan tıklayıp geri geldik. Ondan sonra şuraya tıklayıp arkadaşlar üzerinde gezindik. Ondan sonra boostlarına, becerilerine, özelliklerine baktıktan sonra arkadaşlar tekrardan ee, geri geri gelerek arkadaşlar tekrardan özelliklerine bakarak geri çıktık. Ondan sonra üst tarafa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Park Junk'a tıklıyoruz iki kere. Üçüncü defa tıklayıp geri çıktık arkadaşlar. Dördüncü kere tıklayıp çıktık, tıklayıp çıktık, tıklayıp çıktık, tıklayıp çıktık arkadaşlar, tıklayıp çıktık. Ondan sonra aşağı inip Gerrard arkadaşlar üzerinde geziniyoruz. Boostların özelliklerine, becerilerine vesaire bakıyoruz. Sonra geriye geliyoruz arkadaşlar. Bir kere döndürdükten sonra tekrardan Gerrard'a tıkladık arkadaşlar. Steven Gerrard'a tekrardan tıklamış bulunmaktayız arkadaşlar. Ondan sonra yüze futbol paramızı hemen ödedik. Bir top açılımımızı yaptık. Bakalım bu top açılımından. Abi işte bu. Steven Gerrard'ı bu şekilde de bulmuş olduk arkadaşlar. Bir hayırlı olsununuzu alırım. Ben arkadaşlar bu taktiklerimizde sadece bir taktik üzerinde takılı kalmak istemiyorum. Elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri paylaşıp bu noktada arkadaşlar hangi taktik işe yarıyorsa o taktiği arkadaşlar sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Ee, yani şu taktiğimiz gelene kadar, bu taktikte hep bulana kadar top açılımı yapmayı sevmiyorum. Tek de bulunan taktikleri paylaşıyorum. Sizlerden ricam ilk taktiğinizi denediğiniz çıkmadıysa hemen ikinci taktiğimizi, ikinci taktiğimizi deneyip çıkmadıysa üçüncü taktiğimizi, üçüncü taktiği deneyip çıkmadıysa dördüncü taktiğimizi paylaştıysak dördüncü taktiklerimizi vesaire deneyebilirsiniz bu şekilde. Şimdi hemen şu şekilde arkadaşlar tekrardan o relay'in üstüne tıklayıp geri geldik.
Swisher'in üstüne tıklayıp geri geldik arkadaşlar. Tekrardan Epic'in üstüne tıklayıp geri geldik. Ee, Szoboszlai'nin üstüne tıkladık arkadaşlar. Geri geldik. Gerrard'ın üstüne tıkladık. Sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Geri geldik arkadaşlar. Gerrard'ın üstüne tıkladık. Tekrardan şu şekilde geziniyoruz. Ee, şu şekilde arkadaşlar geri geldik. Ee, ondan sonra arkadaşlar arayüzüne tıkladık. Şu şekilde bakalım. Gerrard'ın üstüne tekrardan tıkladık. Geriye geldik arkadaşlar. Ondan sonra yüz futbol paramızı hızlı bir şekilde harcadık. Bakalım bu taktiğimizden hangi kralı bulacağız. İnşallah bir epik daha buluruz. Bu taktiğimiz arkadaşlar full Gerrard bulmaya yönelik olduğundan dolayı elimizden geldiği kadarıyla Gerrard bulma taktiklerini yapalım. İçinde sarı yandı. Abi gel bir Gerrard. İşte bu. sekiz numarasıyla orta saha isim. Bizlere müthiş performans sergileyen isim Gerrard'ı da bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Tekrardan bu taktiğimizin de yüzde yüz kanıtlı olduğunu görmüş oldunuz. Tekrardan bu taktiğimizin yüzde yüz kanıtlı olmuş olduğunu gördünüz arkadaşlar. Ee, şu şekilde devam ettiğimize bakalım hangi isimleri bulabileceğiz. Yani elimden geldiği kadarıyla sizlere ne kadar yardımcı olabildiysem o kadar mutlu arkadaşlar. Bizler için şimdi hızlı bir şekilde iptal yaptık, iptal yaptık, iptal yaptık, iptal yaptık, iptal yaptık. Sonunda arkadaşlar dokuz yüz futbol paramızı harcadık. Bakalım bu taktiğimizden kim gelecek? Bulabilir miyiz? Sizce arkadaşlar bulabilir miyiz? Chat'e yazın bakalım. Akşamki canlı yayınlarımıza da hepinizi beklerim. Güzel bir canlı yayınımız olacaktır. Bu noktada Romero geldi arkadaşlar bu taktiğimizde. Gördüğünüz olduğunuz üzere. Şimdi hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimizi deneyelim. Videomuzu da burada noktalandıralım. üç tane epik bulma taktiğimizi göstermiş olduk bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakalım bu taktiğimizden hangi kral ismi bulacağız. iki iptal, üç iptal, dört iptal. Bak dörtte kaldık. Son bin futbol paramız kalmış. dörtte bastık bakalım bu taktiğimizden kim? Abi işte bu. Akşamki canlı yayınımızı da hepinizi beklerim arkadaşlar. Güzel bir canlı yayın olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada noktalandırmak istiyorum. Var mı aklınıza takılan, sıkıntı yaşadığınız noktalar, oyun ile alakalı yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.